Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için canım annemin sevilen oyuncusu Selin Sezgin'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve bugünkü Instagram paylaşımlarını getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz sevgilisiyle birlikte yepyeni storylerini kendi Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Canım Annem oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.